Yaklaşık 15 şehirden misafirlerimiz var, sporcularımız var. Yine şehir içinden de 120 tane dağcı, 60 tane izcimiz var. İnşallah sağ salim bir şekilde 2308 metre Karababa zirvemize ve ayrıca 12 kilometrelik şelaleler parkurumuza iki faaliyet düzenleyeceğiz. Herkese sağlıklı faaliyetler dilerim.
Doğaya attığın her adım, doğaya attığın her adım sağlık olarak geri dönecek. Sağlık olarak geri dönecek. Yürüdükçe artar. Yürüdükçe artar. Doğaya hayranlığım. Doğaya hayranlığım. Bizim meskenimiz dağlardır dağlar. Bizim meskenimiz dağlardır dağlar.
İyi ki gelmişiz. İyi ki gelmişiz. İyi ki buradayız. İyi ki buradayız. Biz kimiz? Pakdos. Oley!
Evet. Günün açıklamasını alalım efendim.
Süper bir gün. Süper bir gün.
Evet.
Harika, her şey yolunda. Açılış törenimiz mükemmel oldu. Açılış yürüyüşümüz, kortej yürüyüşümüz mükemmel oldu. Herkes eğleniyor. Şu anda da herkes çok büyük bir keyifle çadırlarını kuruyor. Dün akşamdan geldik, biz test ettik. Bu gece de çok güzel olacak. Harika olacak, etkinlik de harika olacak.
Aynen.
Devam.
Devam. Şimdi yılların eskitemediği Pakdos'un gururu, hocaların hocası, en yakışıklımız <laughs> Ramazan Bey'den yine günün yorumuna dair bir şeyler alalım.
Önce kalbimiz üzerine koyduğumuz kulübümüz için güzel bir etkinlik için buradayız.
Çocukları sevindirelim dedik, gönül işi.
Gerçekten çok güzel. İyi bir misafirperverlik yaptılar bize. Teşekkür ederim.
Güzel bir ortam. Geldiğimizde çok mutlu olduk.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
İyi ki geldiniz.
Sağ ol. Sağ ol.
Çok süper gidiyor.
Çok süper.
Buradaki doğa inanılmaz güzel.
Her şey çok güzel. Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Nereden geldiniz?
Biz Antalya'dan.
Antalya'dan, çok güzel. Sağ olun. Her sene bekleriz.
İnşallah. İnşallah.
Sizlerle beraber olmaya geldik. Zirveye çıkmaya geldik.
Teşekkür ederiz destek olduğunuz için.
Rica ederiz her zaman abla.
Sene hiç bulamadım zaten.
Böyle bir olayı ben bir sürü yerde gezdim. Yani böyle bir şey yok.
Mutluyuz doğanın içerisinde olduğumuz için. Sizlerle beraber olduğumuz için. İnşallah güzel bir tırmanış olacak.
Dediğiniz gibi hayat iyi düşünenlerin, uzağı görenlerin olacaktır. Ama üstadım hayat biraz da şanstır diyor. Bu <laughs>
Kişi. Şahin Küçük Pehlivan. Evet, o şanslı kişi.
Pakdos 1999 Körfez depreminde kuruldu. Temel amacı bir arama kurtarma derneği. Bunun yanında çevre, doğa sporları, Denizli'nin doğal, kültürel, tarihi zenginliklerini tanımak, tanıtmak var. Ben Pakdos yönetimini tebrik ediyorum.
Bu dağlarda, Denizli dağlarında 2940 çeşit bitki topluluğu varmış. Orman mühendisi arkadaşımın verdiği bilgiler doğrultusunda. Bunun yaklaşık 50 kadarı endemik olan ve sadece bu dağlarda yetişen, bu civardaki dağlarda yetişen bitkilermiş. Yarın bunlardan en önemlilerinden birisi olan Denizli sümbülünü özellikle karlı bölgelere ulaştığımız zaman inşallah göreceğiz.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ama biraz çok beklersin.
Daha da geç. Selam selam. Selam.
Ses veriyorum. Korkma, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten solacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim. Bir o benim milletimindir ancak.
Çatma kurban olayım, çehreni nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Akatapa milletimin istiklal.